Evet, HaberJ ekranlarından canlı bildiriyoruz. Tüm Türkiye'nin konuştuğu azılı suçlu yakalandı. Kendisi Türkiye'nin son seri katili. 8 farklı şehirde 24 farklı üniversite öğrencisini öldürmüştü. Şu anda cezaevine götürülüyor. 2 dakika bir röportaj alalım lütfen. Çok kısa bir röportaj, çok kısa bir röportaj. Şu anda canlı yayındayız. Sana tüm Türkiye'nin merak ettiği bazı soruları soracağız. Evet Mehmetcan, ne yapıyorsun, nasılsın?
Aynı vallahi, siz?
Ben de aynı, işte koşturmaca. Mourinho geldi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben normalde takım tutmuyorum ama İsmail Kartal 102 puan topladı. Adama haksızlık edildiğini düşünüyorum.
99 bu arada, düzeltelim.
Ha, karışmış olabilir, pardon.
Pekala, yeni sorumuza geçiyoruz. Hobileriniz neler?
Hobilerim astral seyahat ve dizi izlemek.
Aa, dizicisin. En son hangi diziyi izledin?
En son Game of Thrones daha yeni izledim.
Nereden izledin?
IPTV.
Aa, o nasıl ya? Ben de merak ediyordum onu.
Vallahi memnunum ben, gayet iyi. Sadece işte derbi günleri biraz takılma yapıyor. Onun dışında cayır cayır.
Kimden aldın bir de, o da önemli.
İşte onu söyleyemem. Durduk yere başımıza iş açmayalım.
Peki Game of Thrones'ta kimi tutuyordun?
Ben kalesi.
Aa, ben de biliyor musun? Bu arada dizi demişken arkadaşlar kısa bir duyurumuz var. Yayından hemen sonra Asmalı Dadı dizisi sezon finaliyle sizlerle olacak. Sakın kaçırmayın. Evet, yayınımıza devam ediyoruz. Yeni soruma geçiyorum. Hayatından biri sonsuza kadar çıkacak. Şeker mi tuz mu?
Şeker.
Ama baklava da yiyemeyeceksin.
E zaten şerbetli tatlarla pek aram yok ya.
Çaya da şeker katamıyorsun. Akşam canın tatlı çekse ne yapacaksın?
Tatlandırıcı.
O yasak.
O zaman tuz.
Pekala. Elinde sihirli bir değneğin olsa hangi özelliğini sevmezdin?
Ne?
Yani işte hangi özelliğini değiştirmek istersin diye soruyorum.
Ha, sihirli bir değneğim olsa çok sabırsızım.
Neden sabırsızlık?
Tamam kardeşim, yeter bu kadar, yeter yeter.
Bir dakika. Evet, tüm Türkiye'nin merak ettiği bazı soruları sorduk. Cevaplar aldık. Yayınımız tarihi bir yayındı. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Asmalı Dadı dizisi birazdan sizlerle olacak.